Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu, bu videoda raca coin analizini yapacağız. Ee, arkadaşlar Raka'da bir desteğimiz vardı. yirmi bir seviyesi bizim için bir destekti. yirmi birin altına kırılım geldi. on dokuz seviyesine kadar düştü. Ee, önümüzdeki ilk destek eski zirvesinin şu şekilde eski zirvesinin düşüş yaptığı yer on altı seviyesi arkadaşlar. Hani grafikteki artık hani son diyebileceğimiz destek on altı seviyesi. E, piyasada genel olarak bir korku endeksi çok fazla olduğu için satış baskısı, e, panik satışı olduğu için arkadaşlar e, hacim iyice gittikçe düştüğü için e, bütün altcoin'ler güçlü desteklerini kırıp e, son desteklerine kadar düştüler. E, Raka'da da aynı durum var. Hani e, genel olarak piyasa çok kötü durumda. E, bütün piyasa kırmızı arkadaşlar. Raka'da da durum aynı şekilde. Hani e, dünyada olan omikron varyantı yüzünden e, genel olarak piyasada bütün borsalarda bir düşüş var. E, bir kripto para borsasında da aynı şekilde bir düşüş var. Zaten Bitcoin düşüşüyle birlikte bütün altcoin'ler e, ezildi. E, hacimsizlik yüzünden bir düşüş yaşadı genel olarak kripto para piyasası. Yani hani bu, e, bu düşüşlerin olabileceğini zaten önceden bahsediyorduk arkadaşlar. Hani hacimsizliğin getireceği düşüşleri bahsediyorduk sürekli e, canlı yayınlarda, videolarda. Hani şu anlık e, bir iki bin yirmi iki yılını bekliyoruz. on günlük bir süreç kaldı. Hani e, piyasada hacimin artmasını bekliyoruz. Hacim girdiği zaman zaten e, Bitcoin yüksel Bitcoin yükselmesiyle birlikte Raka'da e, kal, e, yükselmeye başlar. E, şu an sadece yapmamız gereken şey beklemek. Hani sabırlı bir şekilde beklemek, panik satışı yapmamak. E, şu şekilde söyleyebilirim. Borsalar Aralık döneminde e, kripto para piyasasında herkes Aralık döneminde boğa beklediği için arkadaşlar borsalar bu dönemi uzattı. Hani işin içine e, tekrardan omikron varyantı girdiğinde yine kapanmalar olduğu için hani e, bazı ülkelerde, Hollanda'da falan kapanma olduğu için e, hani genel olarak borsada bir düşüş var arkadaşlar. Bütün e, BIST tarafında da hani e, öyle söyleyebiliriz. Yani pandemide e, şey e, Covid pandemisinde de hani Covid on dokuz pandemisinde de aynı bu şekilde bir e, piyasada bir düşüş geldi arkadaşlar. Bitcoin ve e, altcoin'ler genel olarak bir düşüş yaşadı. Ondan sonra e, bir süre akümüle olduktan sonra bir yükseliş geldi. Hani e, zaten boğa o zaman başladı. Yine aynı şey olabilir. Hani e, aynı şekilde piyasa e, yukarı bir şekilde hani inanılmaz derecede yükselebilir. İnanılmaz bir şekilde yukarı kaldırabilirler piyasayı. E, o yüzden beklemek gerekiyor. Yani zaten şu an zararına pozisyonu kapatmamak gerekiyor. Hani bunlar tamamıyla arkadaşlar panik satışı şu şekilde. E, yükselen dört saat grafikte bir e, inceleyelim. E, raca şu şekilde e, altmış iki seviyesinden beri arkadaşlar bir düşüş trendi oluşturdu. Bunu kırmaya çalıştı şu şekilde yedi Aralık tarihinde. yedi Aralık tarihinde e, fitil bıraktıktan sonra Bitcoin düşüşüyle birlikte e, buraya kadar düştü. Hani genel olarak piyasanın durumu kötü olduğu için, e, bütün altcoin'lerde satış baskısı fazla olduğu için Raka'da da durum aynı şekilde e, oldu arkadaşlar. E, burada kırmaya çalıştı. Bu fitil bizim için çok önemli bir fitil.
E, yukarı doğru gidiyordu. Düşen trendini kırıp yukarı doğru gidip e, kanalın yükselen trendin üstüne oturuyordu. Bir oturmaya çalışacaktı. Şu şekilde göstermek gerekirse. Hani e, altmış, altmış dokuz seviyesinin üstünde oturduktan sonra zaten A T H'ın değinecekti. Fakat Bitcoin düşüşüyle birlikte, genel olarak marketin düşüşüyle birlikte şu şekilde bir düşüş yaşadı. Hani biz hacmin artmasını bekliyoruz şu an. Hacim mumları gittikçe e, kısalıyor arkadaşlar. E, hacim mumları kısaldığında e, yükselişler hani e, şu şekilde mesela burada da hacim mumları arkadaşlar düşmüş yükselişten sonra e, şu şekilde hani gittikçe küçülmüş. Ondan sonra yükseliş A T H seviyesine geldik zaten hani yine aynısını bekliyoruz. Hacim mumları küçülürse arkadaşlar büyük yükselişler görebiliriz. Piyasada korku endeksi çok fazla şu an. E, korku endeksi çok fazla olursa arkadaşlar herkes piyasanın ayı geleceğini düşünürse e, büyük yükselişler görebiliriz. Zaten hani herkes e, bir mantığımız var ya, herkes alıyorken sen sat diyoruz. E, herkes satıyorken sen al. Hani bundan bahsediyoruz. E, piyasanın daha dönmeyeceğini düşünüyorlar e, yatırımcılar. Buradan hani e, diyorlar ya buradan daha dönmesi bir sene falan diye süre, bir sene sürer diye diyorlar ya arkadaş. Öyle bir şey yok. Hani şu şekilde kaç günlük bir süre olduğuna bakalım. Arkadaşlar yüzde sekiz günde yüzde iki yüzlük iki x'lik bir artış yapmış. Hani buradan da tekrardan şu seviyeye mesela seksen altı seviyesine gelmesi beş altı günde e, gelir, gelir hacim girdikten sonra bizim şu an beklediğimiz tek şey hacimin girmesi. Hani altcoin'ler zaten desteklerini, güç desteklerini kırıp son desteklerine geldi arkadaşlar. Bitcoin e, fitil attığı yerde mum kapatıp ondan sonra yükselmeye başlamasını bekliyoruz. Bütün altcoin'lerde durum böyle. Hani altcoin'lerin haberi olmasına rağmen e, yükselmiyorlar hacim girmediği için. Markette satış baskısı e, çok fazla, alıcı olmadığı için tutamıyorlar arkadaşlar altcoin'leri. Bitcoin'de de aynı durum var. Şu anlık herkes e, yani yatırımcı ya içeride arkadaşlar ya da panik satışı yaptı. E, mala girmeye korkuyor ayının gelme ihtimali olduğu için. Hani şu anlık bir ayı senaryosu yok. Bitcoin kırk bin doların altına atmadığı sürece <clears throat> Bitcoin kırk bin doların altına atmadığı sürece arkadaşlar ayı senaryosunu e, konuşma, konuşmaya gerek yok. Çünkü hani e, şu an bir risk yok. Sadece hacim düştüğü için bütün altcoin'ler ezildi. Yani dünya piyasasında genel olarak bir düşüş olduğu için e, o yüzden bütün altcoin'lerde kripto para piyasasında genel olarak bir düşüş var zaten. Hani e, diyoruz ya FOMOlanıp e, almayın diye, hani döndüğünde alın. Şu an bu destekler e, mesela bana soruyorlardı bu desteklerden alalım diye. Arkadaşlar almayın, dibin dibi var diyordum. Hani yine aynı şekilde mesela e, yükselmeye başladığında arkadaşlar altcoin sepetimizi yapacağız. E, tekrardan hani alımlarımızı yapacağız ve e, ortalama azaltmak için bekleyeceğiz. E, şu anlık ama alım yapmamamız gerekiyor. Hacimin artmasını beklemeliyiz. Hacim gittikçe düşüyor. Şu şekilde bir düşen trendimizi çekelim hacimde. Yani bu hacim e, düşen trendinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Aynı şu şekilde. Burada da e, yükselişten sonra burada da hacim mumları iyice küçülmüş, e, daralmış. Artık hani e, patlaması gerekiyor. Şurada bir e, patlamış arkadaşlar. Zaten A T, e, kanalı yükselen e, kanalı kırdıktan sonra e, şu şekilde bir artış geldi. E, kanalı çizmek gerekirse şu şekilde bir artış geldi. E, şunu kalınlaştıralım.
Şu şekilde bir saniye kalınlaştırmak gerekirse. Neyse, kalınlaştırma gerek yok. Arkadaşlar şu yükselen kanal işte bizim için çok önemli. Hani tekrardan bunun üstüne atmasını bekliyoruz biz yükselişten sonra. Bu kanalın üstüne attıktan sonra şu şekilde e, bu kanalda bir süre e, devam eder. E, kanalda yükselmeye bir süre devam ettikten sonra ilk deneyeceği yer zaten A T H seviyesi, yani e, yüz yirmi seviyesi, yüz on yedi seviyesi diyebiliriz Raka'da. Hani şu anlık e, beklemekten başka yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Hacim girmesini beklemeliyiz. E, hacim girmediği için alım yok. E, bütün destekler o yüzden kırılıyor, tutamıyorlar coin'i arkadaşlar. E, şu an alım satım yapanlar sadece botlar. Hani e, piyasaya hacim girdikten sonra zaten artış gelecektir. E, dünya piyasalarında genel olarak bir düşüş, kripto para piyasasını da etkiliyor tabii ki. Bu kadar güzel haber gelmesine rağmen arkadaşlar e, Metaverse alanından bir anda bu coinleri yükseltmezler zaten. İlk bir düşürürler, yatırımcının elinden malı almak için, zararına sattırmak için düşürürler. Ondan sonra yükseltirler. Her zaman böyle oldu. Bir önceki pandemide, pandemide de, kapanmada da aynı şekilde e, böyle bir düşüş oldu Bitcoin'de ve altcoin'lerde. Ondan sonra zaten e, boğa dediğimiz şey yaşandı. E, kapanmalar geldikten sonra e, arkadaşlar hani e, bu şeyler o e, insanlara yardım olduktan sonra, yardım geldikten sonra, yardım şeyleri geldikten sonra e, artışlar geldi. Yine aynı şeyler olacaktır. Yani sadece ama sabretmemiz gerekiyor. Yani bu düşüşün bir yükselişi var arkadaşlar. Hiçbir şey sonsuza kadar düşemez. Hiçbir şey de sonsuza kadar yükselemez. Hani inanılmaz bir derece yükselmişti zaten. Hani böyle bir düşüş olması çok normal. Bütün altcoin'lerde aynı durum var. Bütün altcoin'ler güçlü desteklerini kırıp hani projesinin hiçbir önemi yok şu an arkadaşlar. Bitcoin düşerse genel olarak bütün piyasa düşer. Hacim düşüyor çünkü. Hani alıcı yok. Alıcı yoksa nasıl yükselsin? E, bu şekilde düşünebilirsiniz. Biz şu an e, iki bin yirmi iki yılını bekliyoruz. Hani o zaman e, bir hacim girmeye başlar arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğini bekliyoruz. Şu anlık e, panik satışı yaptırmaya çalışıyorlar tamamıyla yatırımcıya. E, dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Şu an hani sabretmelisiniz. E, tabii çok zor bir durum zararda, zararda beklemek. Anlıyorum arkadaşlar bunu ama hani bu piyasa böyle arkadaşlar. Kolay para kazanmak diye bir şey yok. E, düşüşlere ve yükselişlere dikkat etmek gerekiyor. O yüzden e, dediğim gibi hani hacimin, hacim girdiği zaman zaten biz şu an hacim bekliyoruz. Hacim girdiği zaman zaten yükselişler gelecektir. Grafikte de zaten e, şu, o şekilde e, gösterdim size. Şu şekilde bir R S I'ye bakalım. Hani bütün altcoin'ler zaten düşebildiği maksimum seviyeleri düştü ve güçlü desteklerini kırdılar. E, şu şekilde bir R S I destek çizmek gerekirse R S I'nin ilk desteği otuz seviyesi arkadaşlar. Şu anda otuz üç bandında zaten. otuza kırdıktan sonra e, bir yukarı doğru şöyle bir e, çizgi yukarı kırmış zaten. Hani e, hepsi R S I'lar dipte arkadaşlar. Hacim mumları dipte. Şu şekilde bir O B V'ye bakalım.
Biz şu an tamamıyla arkadaşlar hacim girmesini bekliyoruz. Hani alıcı e, olmasını bekliyoruz. Piyasanın dönmesini bekliyoruz. Genel olarak piyasa döndükten sonra zaten hacim mumları artacaktır. Yükselecektir coinler, bütün altcoin'ler. Şu şekilde e, bir desteğimiz var hac-, hacimde, denge işlem hacminde. Bu desteğin altına kıracağını düşünmüyorum zaten. Hani, e, burası akümüle olduğu sürece eğer buranın altına kırarsa zaten ilk destek diyebileceğimiz yer bu seviyeler. Buranın altına atacağını düşünmüyorum. E, buradan yukarı kırmaya başlar şu şekilde düşen trendini kırıp, e, hacim mumları şu şekilde düşen trendini. Zaten arkadaşlar bakın son, artık son diyebileceğimiz yerlerde. Hani bir iki bin yirmi yılının, e, başlarında, yani ilk çeyreğinde yükselmeye bütün altcoin'ler başlar. E, bir Bitcoin döndükten sonra biz bunu bekliyoruz. Zararda olan pozisyonlarınızda arkadaşlar, e, yükselmeye başladığında piyasa alttan ekleme yaparsınız zaten. Elinizde bakiye varsa. E, şu anlık durum bu şekilde. Zaten canlı yayınlarda da sürekli konuşuyoruz altcoin'leri ve bitcoin'leri. Canlı yayınları kaçırmamak için, e, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. E, tekrardan bir acil durum olursa Raka'da ben video çekerim. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.